İyi misin kardeş?
Alo. Maslak 1. Cadde. Çok acil ambulans.
Yok bir şey. İyi misiniz?
Yok yok bir şey yok.
Geçmiş olsun.
İyisin, iyisin. Göğsünde ve dirseğinde birkaç sıyrık var, o kadar. İyisin ama çok da şanslısın. Ölümle bile sonuçlanabilecek bir kazadan ucuz kurtuldun. Tabii seni müşahede altında tutmak zorundayız.
Gerek yok ya, kendim giderim ben. Evde dinlenirim hem.
Üzgünüm. Böyle tek başına çıkıp gitmene izin veremeyiz. Seni alması için kimi arayabiliriz? Anne, baba.
Zeki var arkadaş. Onu arayayım. Kapalı.
Ailenizden birini aramanız daha iyi olur.
Aileye gerek yok.
Peki başka biri yok mu arayabileceğiniz?
Biri var.
Efendim.
Dolunay, müsait misin?
İyi misin sen? Tamam, ben hemen geliyorum. Dur tahmin edeyim. Benden başka arayacak kimsen yoktu. Sen de beni aradın. Öyle mi?
Ben bu zamana kadar hep dost biriktirdim. İnsan biriktirdim. Sevgi biriktirdim. Hesap kitap yapmadım. Kötülük yapmadım. Nefret etmedim.
Senin tam tersin oldum yani. Ama şu işe bak ki ikimiz de aynı durumdayız şu an. İkimiz de yapayalnızız. Şimdi soruyorum kendime. Ben niye iyi bir insan olmak için çabalamışım ki? Keşke tam bir herif olsaymış. Belki o zaman o kadar üzülmezdim ki.
Tamam. Ben senin söylediğin her şeyi yaptım. Ama madem ikimiz de yalnızız, madem ikimiz de bataklığa batmış durumdayız, o zaman biraz eğlenelim. Hadi.
Nereye?
Biraz eğlenmeye. Ya hadi korkma, her şey benden. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.